Merhaba. Bugün sizlerle biberli küpe yapacağız. Öncelikle takı telimizden bir miktar keselim. Bir tane kırmızı boncuğumuzu telimize alalım. Telimizin diğer ucunu boncuğumuzun içinden geçirelim ve düğüm oluşturalım. İkinci sıramızda iki tane kırmızı boncuk alalım. Aynı şekilde telimizi iki adet kırmızı boncuğun içinden geçirelim. Üçüncü sırada telimize 3 adet kırmızı boncuk alalım. Aynı şekilde telimizi boncukların içinden geçirip düğüm oluşturalım. Dördüncü sırada yine 3 adet kırmızı boncuk alalım. Aynı şekilde boncukların içinden telimizi geçirelim. Beşinci sırada telimize 4 adet boncuk alalım. Ben kum boncukla yapmayı tercih ettim. Siz istediğiniz boncuk boyutlarıyla yapabilirsiniz. Ama kum boncukta daha şirin ve şık duruyor.
Aynı şekilde boncuklarımızın arasından telimizi geçirelim, düğüm yapalım. 6. sırada aynı şekilde telimize 4 tane kırmızı boncuk alalım. Telimize 7. sırada 5 adet kırmızı boncuk alalım. Aynı şekilde telimizi içinden geçirip düğüm oluşturalım. 8. sıramızda telimize 1 adet yeşil, 1 adet kırmızı, 1 adet yeşil, 1 adet kırmızı ve son olarak 1 adet yeşil boncuk alalım. Aynı şekilde boncuklarımızın içinden telimizi geçirelim.
9. sıramıza telimize 3 tane yeşil boncuk alalım. Şimdi biberimizin dalını yapacağız. Bir adet boncuk alalım. Telimizi bir adet yeşil boncuğun içinden geçirelim. Telimize tekrar bir adet yeşil boncuk alalım. Aynı şekilde boncuğun içinden geçelim. Boncukların üst üste gelmesine özen gösterelim. Son olarak telimize bir adet yeşil boncuk daha alalım. Ve telimizi içinden geçelim. Son boncuğumuzu da bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi son olarak küpe klipsimizi için takalım. Telimizin fazlalığını keselim. Ve yaptığımız biberimizi küpe klipsimize yerleştirelim.
Ve böylelikle küpemiz hazır. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.